Evet.
Aga be.
Süper Ender Destansı!
Ya oğlum ya. <laughs> Şaka mı?
Let's go!
YouTuber'larla birlikte cezalı starr hediyesi açılımının bir yenisine daha merhabalar efendim. Bugünkü konuğumuz gerçekten Garloş hocam. Hoş gelmişsin Garloş, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın Süleyman?
Vallahi ben de iyiyim. Seni böyle bir videoya davet ettim. 80 taşını almaya geldim. Videonun sonunda arkadaşlar
Ne 80 taşı ne 70 taşı. Biz hepsini boşaltacağız. Hepsini. Böyle bir şey yok. Hepsini almaya geldim. Ne, ben 80 taşlık adam mıyım lan? 2000 taş.
2000 taş... Yok <laughs> beni aşar hocam.
2000. <laughs>
Ben 80 taşı okeyim kaybedersem.
Aşmaz, aşmaz, aşmaz. Sen şimdi doktor adamsın. Şimdi fizyoterapist, şimdi doktor adammışsın. Şimdi doktorlar 50 bin lira para alıyor. Biz şurada alıyoruz 20-30 bin lira para.
Ya o da doğru da işte.
Ondan sonra anladın mı? Bizi burada şimdi şey yapma. İyi alacaksın. Hatta iki tane 2000 taş diyormuşum.
<laughs> Hocam tamam, sakin olalım. Şimdi videonun içeriğini bilmeyenler için kısa bir açıklama yapayım. Her Ender Star hediye 1 puan, Süper Ender 2, Gizemli işte 4 puan, Efsanevi 5 puan. En son 20 tane Star hediyenin sonunda da sayacağız. Bakalım kim üstü çıkacak. Ben şansıma güveniyorum. Bundan önceki iki YouTuber'a da yenilmiştim. Beton Delen ve Bilek Gücüne. Bakalım Garloş'un şansı benden üstünmüş mü? Hocam ilk misafirimiz açsın diyelim o zaman. İlk Star hediyeyi senden bekliyorum. Ben de bir yandan
Tamam, o zaman şöyle diyelim. Benim ana hesabım Max arkadaşlar. Bütün şeyler, karakterler, cartlar, curtlar, yıldız güçlerin hepsi Max olduğu için ben bunu yan hesabımda oynuyorum. Hatta yan hesabım Sucuk Kulübü'nde. Kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum.
bir tane bir tane açacağız hocam. Aç bakalım.
Tamam. Ben patlattım.
Hop.
Evet.
Tamam, ne geliyor? Mücevher 86.
86 mücevher. 435 altın ve 172 güç puanı.
Çok iyi hocam. Tamam. Aç bakalım bir tane. 17 yazdı sana. Niye öyle oldu?
Niye bilmiyorum. 17 yazmış. Şerefsiz kesmişler. Devlet gibi kesiyorlar bunlar.
Oğlum haraç kes.
Her yerden giriyor.
<laughs> Tamam hocam.
Açıyorum.
Ona göre hesaplarız o zaman.
Ender. Ender verdi bana.
Ender'den hocam bir puansın o zaman. Şimdi ben açıyorum o zaman. Direkt dur bir saniye hocam. Benim ekranı seyredebiliyor musun bu arada sen Garloş şu anda?
İzliyorum, izliyorum.
Bana 20 yazdı hocam. Basıyorum ben o zaman. Vallahi Ender'den gidiyoruz. 1-1 şu anda.
Oo, sana 20 yazdı. Sokarım, adaletsizlik var.
Tamam, ben de 17 tane atacağım zaten. Aç hocam, sendeyiz.
Tamam. Süper Ender.
Oha. Süper Ender şu anda 2 puan, 3 puan oldun.
100 altın.
Ben 1 puanım. Bir not almam lazım ya. Nereye alayım?
Tamam, sen not al. Hadi gel bir kibrit çak, şu kalbim alev alev yansın.
Ve geldim agam.
Okey.
Bende miydi hocam sıra?
Sen de. Ben açtım.
Ha, Süper Ender çıktı sana.
Ben Süper Ender açtım. Evet.
Vallahi süperden patlattık. Dur bakalım. Süper, süper. Ulan. Ulan be. Eşittik hocam beraber. Hadi bakalım. Sendeyiz.
Ben geçeceğim ya, ben geçeceğim. Evet, bastım. Süper Ender'le başladım.
Yine Süper Ender.
Aga iyi güzel. Yine bir süper enderden gidiyoruz. Direkt arkasından ben yapıştırıyorum o zaman. Sırayla çatır çatır. Allah.
Yok sen gittin aga.
Yani, ve bir geriye düştüm.
Sen benden düştün şu anda.
Dur bakalım. Sana 2 puan, bana 1 puan geldi buradan.
Evet.
Sendeyiz hocam.
Açıyorum yine Süper Ender.
Oy!
Gizemli.
Allah'ım ya.
Yeah!
Oğlum 80 elmas gelecek.
Bir daha.
Efso verme. Yes.
Evet. Arkadaşlar şimdi bana gizemli bir karakter verirse ben burada... Evet hadi.
<laughs> Oy!
Ve verdi.
Oha kostüm verdi.
Lollipop gibi.
Oha! Oğlum 4 puan verdi sana buradan.
Güzel.
Oğlum şaka mı ya?
Aga, aga, aga sen bir sakin olsana aga.
<laughs> Aga dur bir dakika bir dakika. Ben lan oğlum bak Ender değil mi? Ya şaka mısın oğlum?
<laughs> Daha hala Ender'den gidiyor adam ya. Evet ben devam ediyorum.
Hocam sendeyiz, aç. Bu kadar gülmenin cezasını çekeceğim gibi, hadi bakalım.
Alsın çekeyim ya, hiç sıkıntı yok.
Valla bir tane Ender yani çok şükür.
Ender aldım.
Arada böyle şeyler çıkıyormuş. Şimdi dur hocam, bana istek gelmesin. Süper Ender. Güzel. Süper süper. Oğlum ver bir desto en azından. Ulan.
Yok ya, vermesin vermesin. Ben birinci olmak istiyorum aga.
2 puan. Neyse. Sendeyiz hocam.
Evet Ender.
Vallahi Ender güzel. Hocam farkı kapatabiliriz.
Aga. Yok kapatamazsın, o fark geçer.
Ay!
Bana şimdi...
<laughs>
Yok yok ben saymam olsun.
Hocam tekte gizemli parladı. Efso geliyor chat. Hocam sizdeyiz.
Yok Efso gelmez.
Ver o Efso'yu.
Gelmez. Gelmez.
Ver onu.
Gelmez.
Ulan be. Neyse güzel güzel.
Vermez. Vermez.
Hocam aksesuar ne Allah aşkına ya.
Yani bana Lollipop TV verdi. Ben şimdi bana efsanevi verecek. Bak şimdi. Süper Ender.
Sendeyiz hocam. Vallahi süper.
Evet yine Süper Ender. Ben şu anda senin önüne geçtim. Buzz'ın bana spreyini verdi. Güzel.
Hocam ben buraya tek tek not alıyorum. En son sayacağım yani. Göreceğiz. Basıyorum hocam.
Sıkıntı yok.
Bakalım.
Sen Ender.
Oy.
Hadi be.
Süperden hocam yolumuz gene eşitlenmeye doğru gidiyor.
Olsun. Ben... Yok eşit değiliz. Ben şu anda öndeyim. Yine Süper Ender.
Evet, bir sayı falan. Ay bir süper ender.
Evet 50.
Kardeşim bir destansı öne geçiyoruz. Hadi yakalayacağım seni. Ver süperi. Ulan ver destansı. Ulan be. Güzel.
Ya. Ya ya ya.
Sana ne çıkmıştı bu arada?
Ya sen şimdi bunun hayalini kuruyorsun da yok çok kurma istersen. Hop yine Süper Ender.
Tamam. Oğlum süperden devam ediyoruz.
Güzel.
O zaman
Benim hepsi süper.
bak şimdi efsanevi geliyor arkadaşlar. İnanıyorum ben. Verdi bir süper. Ver oğlum. Hadi lan. Hadi lan. Allah seni var ya.
Yok yok ne efsanevisi.
Bir şey diyeceğim. Kafa kafaya gidiyoruz ha. Çaktırmadan.
Yok kafa kafaya değil, ben bir tane öndeyim.
Bir tane öndesin.
Evet destansı.
Ay destansı. 3 puan. Hocam bu can biraz sıkılır.
Evet tamam aga. Hiç ben bitirdim.
Yapma lan. Yapma be. Yapma be koçum. Ya oğlum ya.
Evet yap koçum yap. <laughs> Evet.
Oğlum bayağı fark açtı. Bu ne?
Destansı.
Oğlum şaka mı?
Destansı. Veriyor. 200 altın.
Adam bana saplıyor şu an. Benim bir tık canım sıkılmaya başladı.
Devam et.
Efsanevi almam lazım şu anda. Hadi oğlum. Lan oğlum şaka mısın sen Ender ne?
<laughs> Evet ben izle bak şimdi.
Allah.
Bak sol elimle basıyorum.
Artık videoda izleyeceğim onu.
Evet, sol elimle bastığım için. Sol elimle bastığım için Ender.
Sol elle basma. Tamam hocam. Sen sol elle devam et. O zaman ben de bir bismillah çekip böyle Bismillahirrahmanirrahim diyorum. <laughs> Hadi lan. Yes! <laughs> İman gücü. Hadi oğlum. Allah'ım be. Neyse destansı hocam. Güzel güzel. Hadi be.
Kardeşim bırak o kadar da imanın olsun yani. Kaç 15 tane açtın yani bir tane destansı şimdi çıkardın. <laughs> Ben kaç tane çıkardım. Evet.
Aga be.
Süper destansı da!
Ya oğlum ya. <laughs> Şaka mı?
Bas! 500.
Ya neyse.
Ya tak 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 tak.
3 puan da oradan geldi hocam. O zaman ben ama bir efsanevi sen ya da ben çıkaralım hocam şu videoda en azından be. Lan Süper Ender gene ya. Şaka mı bu?
Şimdi bak hazır mısın? Bak şimdi bak bana bak. Süper Ender.
Ya. Bak.
50 bir o da iyidir.
Bak şimdi ben bir taktik biliyorum. 5 parmak taktiği. Bunu bir takipçim öğretmişti. Abi basınca direkt efsanevi çıkıyor demişlerdi. Basıyorum şimdi.
Bas.
Hop. Tek. Lan ne çıktı şimdi?
Sen tek attın kardeşim kutuya. Yani bu büyük bir başarı.
<laughs>
5 parmağın başarısı böyle. Yaptın nokta attın yani.
Oğlum bu arada bence bu 100 tane jeton katlayıcı Süper Ender'indir ya bu.
Yok. Ender'di. Görmedin mi orada?
Lan neyse hadi be.
Evet sıra bende.
Ender olsun. Allah'ım bu arada adam benim canım sıkılıyor.
Ender'den devam ediyorum.
Bana girecek o 80 elmas böyle görünüyor yani.
Kimin dedik oğlum ne 80'i Allah Allah. Adama bak. Biz 80 taş için.
Ya kim dedi onu ya?
Ben 80 taş için video falan gelmem kardeşim. Ben kalkıp gidiyorum yani.
Aga sen olduğun için ben zaten bu videoda dedim ki 30 elmas yerine 80 olsun. Normalde 30'du işte. Herkesin cürmüne göre.
Tamam hadi devam edelim.
Süper Ender. Süper.
Vermedi vermedi. Süper'de kaldın sen.
Aga sen şu an felaket beni tepeliyorsun bu arada.
Evet son 2 tane kaldı benim. O zaman şöyle hızlı bir şekilde. Hadi be. Ama ben de sonda efsanevi verecek.
Vallahi.
Ben inanıyorum.
Vallahi son benim de basıyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ya.
Verdim mi?
Ya.
Vallahi bir Ender.
Evet benim sonu. Hazır mısın? Asıl imanı sen seyret şimdi.
Bas bakalım. Of lan.
Evet destansı verdi. Evet imanımız destansıya <laughs> kadarmış arkadaşlar. Benim bitti.
Şimdi bir dakika bir dakika. Ben bir açayım şu. Belki bir efsanevi lan. Şansımız var mı lan? Ver oradan bir efsanevi.
Yok. Yok vermedi.
Vallahi gene Süper Ender.
Şimdi senin son hakkın. Doğru mu?
Aslında evet şu an benim son hakkım mı oluyor?
Evet 17. Ben 17 tane açtım. Bas.
Tam bir tane daha açıyorum abi.
Sen de 17. aç.
Lan ne gelirse gelsin patladık ki lan. Böyle bir şey mi var ya? Yine bir Ender'den ya. Allah be. Ulan.
Hacım sen ne sandın be?
Oğlum sen ya Garloş çok şanslıymış arkadaşlar.
Tamam hadi, hadi benim şansıma da bir tane daha aç lan. Hadi benim şeyime de bir tane aç. Bu da benden olsun hadi.
Adam artık şov yapmaya başladı ya.
Hadi, hadi benden olsun.
Şaka. Aha destansı.
Ver bak benden destansı gelir hacım. Anladın mı? Bu benden de.
Vallahi adam şansını kullandık.
Bunu da ekle.
Hani bundan sonrasını saymam.
Bunu da tabii. Tamam, bunu da ekliyorum lan. Sayacağım en son.
Ya niye ekliyorsun oğlum? Niye sayıyorsun? Adama bak. Benden fazla açıyor bir de sayıyorsun.
Sen ekle demedin mi ya?
Ben daha deminki destansı, ben daha deminki bir taneye ekle dedim.
Benim şansımı aç demedin mi?
Bu geri kalanı benden değil.
Tamam onu ekledim ya. Tamam, bunu eklemiyorum canım. Aa. Bu da o zaman babam için <laughs> basıyorum. Aa, Süper Ender'den. En son puanları bir sayıyorum abi. Bak seni topluyorum. 3, 5, 9, 10, 12, 15, 17. Bu nasıl puan lan? 19, 20, 23, 25, 26, 30, 36 puansın. Garloş 36 puan. Hemen sayıyorum kendimi. 3, 4, 5, bu ne? 7, 8, 11, 15, 17, 18, 20, 23, 26, 30, 32. Sen kaçtın? 36.
36.
Ama ben bir tane de fazladan açtım. Vallahi Garloş seni tebrik ediyorum abi.
Evet, bir tane fazla açtım.
Yine tokatlandım.
Eyvallah, eyvallah.
Yine dayak yedim. Yani
Bu arada diğer YouTuber'lar kaç aldı bilmiyorum. Kaç aldı onlar? En fazla alan kaçtı?
ya normalde 10 tane açıyorduk. Bu işte mega kumbara sayısını artık 20'ye çıkardık. Yani onlarda aynı ben böyle hep kıl payı kaybediyordum. Yani 3-4 puanla hep kaybettim. Yine kaybediyorum. Arkadaşlar bu videoya da bu arada 1000 like gelirse videoya Down'u da davet edeceğim. Garloş da buradayken Down diye bir YouTuber arkadaşımız, tanımıyorsan da onu da isteyenler var bayağı bir.
Kim? Yok. Ben diğer dediklerini de bilmiyorum ki. Diğer dediğin arkadaşları da tanımıyorum.
Valla değil mi? Bilek gücü falan filan. İşte onlar da bizim gibi hocam bu işte emek verenlerden.
Yok yok. İlk defa.
Teşekkür ediyorum Garloş Bey. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah kardeşim, sağ ol. Eyvallah. Biz de emek vermiyoruz burada.
80 elmasını gönderiyorum.
Biz burada emek vermiyoruz. Eyvallah sen bizi.
<laughs> Estağfurullah bak.
<laughs> Evet, sıkıntı yok.
<laughs> Lan oğlum bu ne bana bir şeyler verdi.
Biz anladık. Bir tane daha. Oha oğlum sen ne yapıyorsun?
Ben ne bileyim, bana bedava bir şey. Lan! Hayırdır oğlum? <laughs> Garloş bana 3 tane de bonus verdi. Gizemli patlattı, gördün mü? Lan şaka mı bu?
Lan?
<laughs> Neler oluyor oğlum ya?
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ben anlamadım ki abi. Niye az önce çıkmak yerine şimdi çıktı bunlar ya? Ulan neyse.
Allah Allah beni seviyor. Ya Resulallah beni seviyor ya kardeşim.
80 elmas ne kadardı kardeş? Ben bir bakayım hocam şuradan da.
Bu arada Vatan Game'den gönderirsen daha iyi olur.
Tabii Vatan Game arkadaşlar sponsorumuz. Direkt oradan göndereceğim. Açıklamada sizler de uyguna elmas alabilirsiniz. 170 TL görünüyor ama oradan 150 liraya falan Garloş'a göndereceğim zaten.
Aynen. Bekliyorum.
Hocam teşekkür ediyorum.
Bak.
Videomuza da geldiğin için.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sen de Allah'a emanet.
Rica ederim. Kendinize iyi bak. Allah'a emanet. Görüşürüz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi bay bay.